I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Selamünaleyküm. Merhabalar arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Kendimi tanıtıcı bir video olmasını istedim bu yüzden. Benim adım İbrahim. Nickim Red. Red'i kullanıyorum oyunlarda. Böyle bir hesabım var. Bu hesabımda arkadaşlarımla oyun oynuyordum. Bundan bir, bir, bir buçuk sene öncesine kadar. Oyun yani şeyden düştükten sonra hileler çoğaldı. Oyun yani favorilerden düştükten sonra şirkette gerekli özeni göstermedikçe biz de bu oyunu bıraktık. Diğer başka P U B G vesaire diğer oyunlara geçmiştik ekibimizle. Ekibimiz dediğim arkadaşlarım da şöyle göstereyim. Burada Z doksan var, Hüseyin. Hüseyin kardeşimin hesabı. Sonra Quadra benim öz kardeşim kendisi. Onun hesabı. Sigvar vardır bizim jungle'ımız. Sigvar'ın iki hesabı var diye hatırlıyorum. Bir de şurada bir yerde bir hesap olması lazım. Şu muydu? Aynen. Bu hesabı kullanıyor. Diğerini galiba sattı, tam emin değilim ama. Bu da Sigvar'ın hesabı. Biz genelde üç kişi girerdik. Sigvar, Quadra, ben. Hüseyin de girer ama Hüseyin genelde çalıştığı için çok fazla bizle bulunamıyor. Bir de Hikmet diye bir kardeşimiz var. Halit var. Bunlarla sürekli oyuna girerdik. Sonra bıraktık oyunu uzun bir süre. Oyun tekrardan yeni bir güncelleme ile, bu şu anda ekranda gördüğünüz sahne zaten yeni geldi. Bu güncelleme ile beraber oyun tekrardan eski halini alacağını, eskiden daha iyi bir hal alacağını söylediler. Hatta bakıyorsunuz sağ tarafta yedi olarak yazan kısım <laughs> normalde millette iki bin üç bin, yani sürekli oynayanlarda daha yüksek de olabilir. Bu nedir? E, profiline girenler like atıyor gibi bir şey olarak düşünün. Günlük bir defa atma hakkı oluyor. Yani burada yedi, yani bu daha yeni, bugün mü? Dün, dün açtım ben bu hesabı. Tekrardan yani kapalıydı hesabı, hiç girmiyordum. Tekrar girince ufak ufak artık tekrardan oyuna dönmüş olduk diyelim. Yani kendi çapımızda oyunlar oynayacağız. Ee, bunu YouTube'a atacağız. İleriki zamanlarda e, bir turnuva düşünüyoruz. Ne bileyim, çekilişler, bu tarz etkinlikler. Maksat, eskiden bizim bir takımımız vardı, ahi takımı. Bir YouTuber'ımız vardı, V yedi K Sinan diye bir kardeşimiz. Sonra Panopticon. Bunlarla beraber takılırdık. Sürekli videolar, içerikler üretirdik. Eğlenceli zamanlar geçirirdik. Dedik tekrardan niye olmasın? Tekrardan aynı zamana dönelim diye düşündük. Böyle bir etkinliğe başlayalım dedik kendi aramızda konuşurken. Tekrardan oyuna döndük diyebiliriz.
Yani diyeceklerim bunlar. Takipte kalıp kanala bakar ederseniz e, öğretici videolar, ne bileyim, eğlenceli videolar, takım içi konuşmalı videolar, normal sıradan herkesin attığı gibi <laughs> müzikli videolar, editli videolar, onları biz de atarız. Yani o şekilde bir şeyler düşüneceğiz inşallah ileriki zamanlarda. Yani diyeceklerim bunlar. İnşallah hepimize hayırlı uğurlu olur. Kendinize iyi bakın. Ha, bu videonun arkasına bir de bir ufak küçük bir montaj, birkaç hareket var maçlarda yaptığım. Onları öyle bir editledim. Onlara bakmak isteyen olursa izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming. Where do you go when you're young, when you're restless, when you're fun, 'cause you're desperate? Oh, here they come for a chance, for adventure. What's your poison? What's your pleasure? Oh, my city, she never sleeps, my city. She never weeps, my city. She keeps me alive. Give it up for my city, oh, oh. Give it up for my city, oh, oh. Give it up for my city, oh, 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 oh. Give it up. My city, my city. My city, my city. Where do you go when your heart's with a fever? Won't you scroll, but you won't leave her? Oh, here we are, all the freaks and believers, all the sweet neon dreamers. Oh, my city. Oh, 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 oh. My city, she never sleeps, my city. She never weeps, my city. She keeps me alive. Give it up for my city, oh, oh. Give it up for my city, oh, oh. Give it up for my city, oh, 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 oh. Give it up. My city, my city.
My city, my city. Give it up for my city, oh, oh. Give it up for my city, oh, oh. Give it up for my city, my city, my city. Give it up for my city, running wild and looking pretty, oh, oh. Give it up for my city, my city, my city.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled.
It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold.
Yeah, let's go. I don't wanna break down. I always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way. Even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan.
It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold.